Günaydın herkese, hepinize. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu sabah kalktım ve saat şu an e, dokuz kırk beş civarı. Ee, ben çok sık sık videolar paylaşmıyorum. Bunun farkına vardım. Ee, bayağı bir hani ara verdiğimi zaten size söylemiştim ama daha sonrasında videolarımın geleceğini de e, sizlerle bu bilgisini paylaşmıştım. E, hem gezim videolarımı paylaşıyorum sizlerle, hem Gratis olsun, Watsons olsun, Rosens olsun, Rossmann olsun, e, ve diğer farklı alışveriş yerlerinde bulunan mağazalar girişlerim olsun, e, yapmış olduğum alışverişlerim olsun, hepsini paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Bilgilendirmeye çalışıyorum. Hani en iyisi gerçekten hangisi, gerçekten yani aldığım maliyete değer mi, hoşuma gider, hep kullanırım, yoksa aldığım zaman bir kenara mı atarım gibi durumlara düşmemenizi sağlamaya çalışıyorum. Ee, umarım elimden geldiğince bunu yapıyorumdur. Ee, çünkü gerçekten çok dikkat ediyorum. E, çünkü ben de öyle birisiyim. E, aldığım bir şeyin, e, uzun bir süre beni götürmesini isterim. Gerçekten kalite anlamında en iyisine de bakmaya çalışıyorum. Hem, e, fiyatı konusunda hem sağlayacağı, e, yani benim beğenimi alabileceği açısından, ya evet işte bu verdiğim fiyata değdi diyebileceğim gibi, e, cümleler sarf etmek istiyorum ki eminim sizler de öyle ol-, olmasını diliyorsunuz, istiyorsunuz aldığınız ürünlerde. E, bu hangi ürün olursa olsun, makyaj malzemesi olsun, kıyafet olsun, ayakkabı olsun, ya bir ev eşyası bile olabilir. Hani böyle bir yapıya sahip bir insan olduğum için bu şekilde düşüncelere sahibim. E, gratis alışveriş yapmıştım dün. E, gece yetiştirebilirsem çekerim diye düşündüm ama gece de geç geldiğim için, e, yani bunu bir vi-, videoyu tutup atıp, e, çekip gibi bir zamanım olmadı. Çünkü bu işlevler biraz da zor, e, şu açıdan. Çünkü çekiyorum, sizlerle bir şeyler paylaşıyorum. E, bunun yanı sıra ben, e, bunun diğer <laughs> arka bölüm planıyla da uğraşıyorum. E, internetin yavaşlığı olabiliyor, hızlılığı olabiliyor. Hani hemen aktarabiliyorum sizlere ama, e, yorgun da olunca arada bir, e, size bir gün sonrası ya da iki gün sonra sizlerle paylaşabiliyorum, e, çekim videolarımı. Ama olsun, e, hayat paylaştıkça güzeldir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, yaşamayı çok sevin. E, değerli insanları asla hayatınızda kaybetmeyin. Böyle size ufak küçük metotlu mesajlar vereyim dedim. E, neyse şimdi neler aldım ona gelelim. E, ben ne aldım? Ben Gratis'ten dün bir tane, e, A V M var, alışveriş merkezi. E, Samsun'da bu. Ee, ismini acaba versem sakıncası olur mu diye düşündüm ama e, belki olur. E, yorumlarda sizlerle bahsedeyim alışveriş merkezinde isterseniz. E, Gratis'e uğradım. Watsons'a uğradım ama Watsons'ta pek alabileceğim bir, e, gerçekten beni tatmin eden herhangi bir şey şu, o ara, yani dün rastlamadığım için almadım. Almadan bir çıkış yaptım. E, dostlarım vardı, arkadaşlarım vardı. Onlarla bir görüştüm, oturdum, kahve içtim, sohbet ettim. Bunun yanı sıra e, gördüğünüz gibi Gratis'e uğradım, Watsons'a uğradım. Tabii Watsons'tan bir şey almamış, onu göremiyorsunuz haliyle ama Gratis'e uğradım. E, Gratis'te biliyorsunuz elli T L ve üzeri olan alışverişlerde böyle bir e, poşet veriyor. Poşet demeyeyim, kaba bir tabir oldu, özür dilerim. Böyle e, hoş bir, güzel bir gratis e, çantası veriyorlar diyelim. Böyle içini açtığımda zaten şöyle neler aldığımı görüyorsunuz. Birazdan bunları size aktaracağım. Ee, ben de çok fazla üzerine çıkmama şartıyla <laughs> yapmış olduğum alışverişten böyle bir çanta verdiler. Ee, bakalım şimdi neler aldım, ne aldım, hepsini bir bir anlatacağım size. Şöyle hepsini döküyorum. Ee, içinde fişlerim de var. Ee, fişlerimi şimdi mi çıkarayım, sonra mı çıkarayım bilemedim ama bir bakalım neler çıkacak daha başka. Ee, içinde bu kadarmış. Tabii e, o üzeri alışveriş yapıyorsunuz ama e, sanırım çantanın da ücreti var. Çantadan da ücret alınıyor sanırım. Çünkü fişimde öyle bir ayrıntıya rastladım ben. Alışveriş yaptım zamanlarda bakarım ama onun haricinde e, bakamadığımda yine bakarım o gün içerisinde. Yani dikkatli olmaya çalışıyorum daha doğrusu. Yaptığım her ne iş olursa olsun. Ee, şu görmüş olduğunuz iki ürünü, şunları şöyle bırakayım. Ee, Gratis'ten aldım. Bu ürün indirimdeydi. Bio Oil cilt bakım yağı oluyor. İşte çatlak oluşumlarını, cilt lekelerini, ince çizgi ve kırışıklıklarınız varsa ve nemsiz bir cilde zaten sahipseniz harika bir e, nemlendiricilik sağlıyor. Zaten nemlendiricilik oranı mükemmel. Yani yüksek düzeyde bir nemlendiricilik oranı var. Yani sizin bu hani e, işte bir bulaşık yıkadığınızda ne bileyim hani elleriniz böyle çok kötü bir hal alır ya, hisseder, hissedersiniz böyle of ne biçim olmuş, hani yaşlı eli gibi olmuş dersiniz. Aksine bu hani nemlendirme konusunda yumuşacık, yani bebek derisi gibi bir yumuşaklık sağlıyor nem oranı olarak. Öyle tabir rica edeyim ben size. Bu ürün Güney Afrika'da üretilmiş bir ürünmüş. Zaten bu üstünde de aldığınızda yazıyor. A ve E vitaminleri içeriyor. Kalendula, lavanta biberi ve papatya yağları mevcut içinde. E, aynı zamanda vücudunuz için kullanabildiğiniz gibi yüzünüz için de kullanabiliyorsunuz. Yağlı bir his bırakmıyor, yani yağlı e, yağlar taşıdığı halde içerisinde, yani işte biberiye yağı, papatya yağı taşıdığı halde o yağ hissini size vücudunuzda, yüzünüzde sürdüğünüzde hissettirmiyor. E, çok çabuk çekiyor, vücut emiyor. Hipoalerjenikmiş. E, yani çok az e, hani alerjim olur, ay ben bunu almayayım yani diyenler için az bir oranda hani alerjik hissi veriyorsa bile sizi çok hani böyle kötü etmiyor. Hemen de zaten hani anlıyorsunuz ve gereğini de yaparsınız. O demek hipoalerjeniktir. E, hassas ciltler için uygun bir ürün olduğunu söylüyor. yüz yirmi beş miligram benim aldım. Bir de bunun altmış miligramlı var. Yani küçük bir boyu. Küçük boyu. Bunun fiyatı şu an aklımda yirmi beş doksan T L civarı. E, bunun fiyatı da kırk iki küsür civarında bir fiyatı vardı ama ben indirime sokmuşlar. İndirimden almıştım. Bana ne kadara geldi? yirmi dokuz liraya geldi. yirmi dokuz liraya geldi ve hani altmış mililitre indirim yoktu. O yüzden bu daha cazipti. E, ha şunu da söyleyeyim. Bu aynı zamanda hani anneler doğum yapıyorlar ve çok şikayetçiler oluşan çatlaklıklardan ve cilt lekelerinden. Mesela e, iyi bir öneri olabilir. E, hamile adayı anneler hamilelik sonrası özellikle e, kullanım açısından iyi bir ürün. E, ama bunu ilk olarak hani ürün zaten üstünde yazıyor üç ay boyunca kullanın diyor ama bir ay kesinlikle hiç e, eksiksiz bu ürünü kullanmanız gerekiyor. Yani işte ay şu gün sürmedim, ay bugün sürmedim diyorsanız bir etkisi zaten olmayabiliyor. Hangi ürünü kullanırsanız kullanın. O yüzden bir ay boyunca eksiksiz bu ürünü kullanmanız lazım. Günde zaten iki kez sürüyorsunuz. İster sabah akşam olarak uygulayın, ister e, nasıl öğlen uygulayın, gece uygulayın. Belli bir saat aralığı vererek bunu yapmaya çalışın derim size tavsiyem. Ee, başka e, yüzünüze de yine dediğim gibi sürülebiliyormuş. Ama şu yönünü sorabilirsiniz. Ya ben yüzüme süreceğim ama tüy açısından acaba tüy oluşumuna sebebiyet verir mi? E, tüy oluşumuna sebebiyet verir mi cevabını ben size şöyle vereyim. Ee, ilk olarak tabii içerisindeki mesela A ve E vitamini biliyorsunuz. E vitamini evigendir. E vitamini de kesinlikle böyle bir şey olmaz. E vitamini besler.
A vitamini de aynı şekilde besleme özelliğine sahip olduğu için onlardan kaynaklı bir tüy üretiminin geleceğini düşünmüyorum. E, kalendula hakkındaki bir yağ hakkında pek bir fikrim yok ama bunu e, alt açıklamalar kısmında size paylaşırım ya da e, eklerim oraya. Lavanta yağına gelince, lavanta yağında böyle bir şey söz konusu değil. Zaten e, bilimsel olarak size şu bilgiyi de paylaşayım. E, hamilelik zamanındaydı sanıyorum ya da hamilelikten sonra mıydı? Öyle bir olay var. E, lavanta yağı yani e, hamilelik döneminde muhteşem bir yağ. Çünkü annelerin e, böyle annelere farklı bir hissiyat, his verdiğini bilimsel olarak söylemler var. E, ara yapılan araştırmalarda. E, içerisinde bulunan yağların kalitesi çok önemli bu üründe. Ben onu çok beğendim. En çok onu söyleyeyim size. Lavanta yağında bir tüylenme özelliğine sahip olmadığını biliyorum. Papatya yağının da tüylenmeye sebebiyet vermeyeceğini, vermeyeceğini tekrardan söylüyorum, vermeyeceğini söyleyeyim. Biberiye yağına gelince, biberiye yağında arada bir rastlandığı konuşuldu ama sanmıyorum. E, bu ürün içerisinde e, biberiye yağı var. Tüylenme yapabilir mi? Bana kalırsa yapmaz çünkü lavanta ve papatya yağı, yani bunu e, biberiye yağı geliştirirse ikisi önler gibi düşünüyorum. Kalendula hakkında dediğim gibi o yağ hakkında herhangi bir bilgiye sahip olmadığım için öncesinde de size bir araştırma <laughs> yapmadım. Yani ani bir video çekimindeyim yani şu an hani. Ee, o yüzden bilinçli cevaplar veriyorum her videomda fark ettiyseniz. Aynı şekilde bunda da öyle yapmak istiyorum. O yüzden dediğim gibi size kalendula yağı hakkında da yine bilgimi veririm. Ama ben sanmıyorum tüylenme yapsın. Çünkü tüylenme yapacaksa zaten bir ürün, e, Bio-oil gibi bir ürün yani sonuçta adı üstünde hani e, hiçbir ürün markasının zedelenmesine istemez, müsaade etmek bile istemez ki on sekiz ülkede bir numara olan bir ürün olduğunu söylüyorlar zaten bakın. Ee, öyle bir şey olsa üretimden kaldırırlar diye düşünüyorum. Aynı zamanda fikirlerimi de sizlerle paylaşayım. Ee, bu ürün de bu şekilde bir ürün. Şöyle hemen açayım, hatta size şişesini de gösterivereyim. Şöyle prospektüs denilen e, kağıtçık çıkıyor içerisinden. Aynı şekilde bunu da okuyun. E, ben sadece dış yüzeyini okudum. Biraz da internette ufak bir baktığım için e, o şekilde mesela çatlak oluşumunda mesela bakın nerelere <clears throat> çok pardon. Bir anda ses tonumda değişikliklerim oldu. Kalçalarınıza, göğüs bölgelerinize, bağ bölgelerinize, üst bacak bölgelerinize günde iki kez uygulandığında çatlak oluşumunu önlemeye yardımcı bir ürün.
E, ben bir ürün daha biliyorum aslında. Perfecta diye. Belki duymuşsunuzdur. Perfecta diye. E, Perfecta'nın da çok e, faydalı olduğunu duydum. Eğer ki derseniz ya ben bu ürünü kullandım, pek netice alamadım derseniz Perfecta'yı da denemenizi tavsiye ederim. Şu an benim elimde yok. Olmadığı için şu an size gösteremiyorum ama e, eğer bulursam resmini bir kenara koyarım, görürsünüz ya da bir link bırakırım Perfecta ile alakalı. E, o da iyi bir ürün ya da alırım. Size yine o bilgiyi de paylaşırım. E, kesinlikle içeriğini Prefect'ini siz okuyun. E, yine e, bu şekilde bir ürün. E, bence gayet e, kokusu da çok hoş. Onu da söyleyeyim. Bu üç yağın karışımı olduğu için harika böyle parfümümsü bir koku barındırıyor. Kesinlikle e, böyle itici bir kokuya sahip değil. Aksine çok çekici bir kokusu var. Yani öyle. E, bu da yine çok duyduğunuz Eclipse'in e, Real Technique ürünlerine muadil olarak e, ben öyle nitelendireyim, E, çıkarttığını düşünenlerdenim. Çünkü gerçekten çok harika bir ürün bu ürün. E, ben e, pudra sürümlü olacak olan fırçasından aldım. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Evet, allığı var vesaire vesaire, işte far fırçası var ama bence bunu hem allık hem pudra olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten şu e, tüy haznesinde bulunan, yani şu haznedeki şu kısım o kadar yumuşak ki e, gerçekten muhteşem bir ürün olduğunu ben düşünüyorum ve çok da gerçekten e, gideceğini düşünüyorum bu ürünün belli bir süre boyunca ki e, çünkü Real Techniques'e gerçekten e, yarışabilir. Yani hatta bir ürün daha vardı, Nascita diye, ben onları sizlerle paylaşmadım. Onları da en e, bir sonraki videolarımda kısa sürede diyecektim. Hani paylaşırım inşallah. E, bu kavisli pudra fırçası mükemmel. Yani yumuşak kılları, işte bu kavisli olmuş olan yapısı pudra yüzeyini eşit bir şekilde dağıtıyor yani. Hani bunu yüzünüzün işte merkezinden dışa doğru uygulamaya başlıyorsunuz. İşte çene hizası boyunca devam ediyorsunuz ve gerekli diğer e, yüzünüzdeki alanlarınıza uyguluyorsunuz kullanım şeklinde. E, günlük temizliğinizi tabii ki yapıyorsunuzdur. Ben bir son önceki videolarımda çekmiştim. Dalin'le yıkıyordum fırçalarımı ki yine hep öyle yapıyorum. Hani ekstradan bir e, temizlik e, ürünü almıyorum. Hani almadım, hiç de kullanmadım. İhtiyaç duyarsam da zaten alır ve sizlerle paylaşırım ama ben Dalin'den memnundum. Hani çıkartıyordu. Ee, bu şekilde arkadaşlar e, benim gratisten aldığım ürünler. Yapacağım yorumlar da bu şekilde. <laughs> Ama bu fırçaya gerçekten bayıldım. Yani kesinlikle bir allık fırçası bile almayın. <clears throat> Pudrayı aldığımda bununla tercih edip kullanın. Yani ekstradan bir ücret daha ödemiyorum demek isteyenler için bunu söylüyorum. Ama hayır ya benim param var, ben alacağım, ben çok istiyorum diyorsanız tabii ki de alın.
<clears throat> Gelelim e, Note'nin. Ben bu ürünlerine bayılıyorum. E, Note'nin bu çıkarmış olduğu concealer, concealer'lar muhteşem. Mineralli bir concealer da vardı ama ben mineralden almadım şu an. Benim almış olduğum concealer çeşidi B B Concealer. E, bu B B Concealer'ı çok duymuşsunuzdur belki. Zaten hani arkasında da yine yazıyor, dermatolojik testlerden geçiriliyor. E, ipeksi bir dokunuşa sahip. Göz çevresinde koruyor. Ayçiçeği yağı bulunduruyor içerisinde. Arkadaşlar, e, üzüm yağı, buğday özleriyle nemlendirmeye ve aydınlatmaya yardımcı oluyor bu concealer. E, koyu halka ve yorgun ifadeyi ortadan kaldırmaya yardımcı olan bir ürün. Hani bu her sürekli ben hani çıkıyorum uyguluyorum gibi hani sürekli kullanacağınız bir ürün değil zaten. Hani boyu niye bu kadar küçük, aman bunun için niye bu kadar yapmışlar derseniz size böyle ifade edeyim. Ee, ilk önce hangi amaçla olduğunu bilin her zaman aldığınız ürünlerin. Ee, benim aldığım ürün sıfır üç numaralı e, numarası arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Bu başlığı çıkartıyorsunuz. Çıkarttığınız zaman da şöyle bir aplikatörü var. E, sıkıyorsunuz. Şu o yuvarlak kısımdan size geliyor. E, aslında bunu iyi mi yapmışlar? E, tartışılır diye düşünüyorum bu kısmın metal olarak ama e, hani iyi olmuş diyenler de olabilir. Hayır of ben beğenmedim diyenler de bu kısmı olabilir diye düşünüyorum. Bana soracak olursanız e, benim e, yani bunu ikinci defa alıyorum ama ben ilk böyle kullanmaya başlamıştım bu ucuyla. Daha sonradan çıkartıp kullanmıştım azalmaya başladığı zaman. Ee, bu şekilde bu üründe. Yani güzel bir ürün. Gerçekten e, hassas e, gözaltılarınız varsa, gözaltı problemleriniz varsa bu ürünü gerçekten tavsiye ederim sizlere. Bu da yine Note'nin e, her zamanki concealer'larını bilirsiniz. Ben öncesinde dört tane ürünlü olan bir concealer bu. Ben öncesinde dört numarasını kullanıyordum. Hatta bende de var dört numarası. E, nerede diye soracaksınız siz şimdi. Hemen bir göstermem lazım size. Şöyle ki e, hiçbir zaman paylaşmadım. Ee, sizinle aslında özel olarak bu kısmı saklamıştım ama henüz e, şöyle göstereyim. Bir sonraki videolarımda e, size paylaşacağım zaten. Oda turu olsun, diğer videoları olsun. Şu şekilde ben sıfır dört numara şu benim elimdeki görmüş olduğunuz. Bilmiyorum ama yakınlaştırmaya çalışıyorum size.
Bu bitti. Çok az. E, o yüzden yine almak istedim. yüzde otuzluk bir indirimi vardı aynı zamanda. Note'nin uğramış oldum ben. Boyner'den girip aldım. E, gratis indirimlerden maalesef yararlanamadım bayramda. Çünkü kapış kapış gitmiş. Ben tabii memnun oldum ya, gitsin hani, yani ürün kapış kapış gitsin ama alamadığım için üzüldüm. <laughs> Ondan sonracığım işte Rossmann'de, e, şey pardon Boyner'de rastladım. E, sıfır dörde yakın olan e, sıfır birdi sanırım benim aldım. sıfır bir numaralı ürünü aldım. Çok da hani birebiri değil ama yakın. Çünkü diğer Note'nin sıfır iki ve sıfır üç tonları sarıya biraz daha kaçan tonlar ama ben sarı istemiyorum yani. Çünkü hoş da durmuyor. Ee, içime de sinmiyordu. Ve içime sinen ürünleri aldığım için çok memnunum. Yaklaşık e, şu ürünün fiyatını söyleyeyim size öncesinde. B B Concealer otuz yok yirmi yedi idi sanırım. Diğer mineralli concealer da var. Çok duymuşsunuzdur. O da otuz dokuzdu. İkisinden bir bakmak isteyen birini alacaktım. Tercihimi B B Concealer'dan yana kullandım ama mineral de muhteşemdir. Onu da çok çok gerçekten tavsiye ediyorum. Note biliyorsunuz İtalyan firmalarının, yani İtalya'nın üretiminde olan bir üründür. Çok da iyi bir ürün. Ee, arkadaşlar ben beğeniyorum Note'yi. Birkaç ürünlerini, yani hani hepsini kaideye almayayım. Note iyi bir ürün. Ee, bunu yirmi yedi liradan işte yüzde otuzluk indirimden aldım. Ee, Note'nin bu concealer'ını da yirmi dört liraydı bunların fiyatı. yirmi dört lira normal fiyat. Bu da yine aynı şekilde yüzde otuzluk indirimden aldım. Şu şekilde bir ürün. E, renklerini şöyle yine yan yana getireyim ama çok fazla bir sarılık yok. E, yani diğerlerine göre biraz daha açık bir tonda sıfır bir numarası bu şekilde. E, hı, fırçamın da yaklaşık fiyatı ne kadar biliyor musunuz? yirmi bir lira olması lazım. Benim aldıklarım bu şekilde. Ee, eğer videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.